Merhaba değerli dostlar, ormanlık bir alandayız ve burada bir e, orkide türü, salep türünü daha tespit ettik, keşfettik ve sizlere tanıtacağız. Bu bitkimiz e, bölgede guguk salebi veya iki yapraklı orkide, iki yapraklı çiçek olarak bilinen bir bitki. Ormanlık alanlarda yetişir ve genel olarak e, dünyada Asya, Avrupa ve Afrika'nın kuzey bölgelerinde bulunur. Ülkemizde ise arkadaşlar özellikle Doğu Anadolu'nun yüksek rakımlı yerlerinde bu videoyu yaklaşık bin beş yüz rakımlı bir yaylada çektik. Sarıçam ormanlarının arasında dökülmüş yaprakların içerisinde çıkmış durumda. Bunda yine Karadeniz bölgesinde de kısmen bulunuyor ama en çok Doğu Anadolu bölgesinde mevcut. Nemli çayırlarda, orman kenarlarında ve bataklık alanlarda bu bitkiyi görmek mümkün. Bitkinin e, bitkisel özelliklerine baktığımızda beyaz renkli çiçeklere sahip oldu ve oldukça hoş kokulu çiçekleri e, çok hoş bir kokuya sahip. Bu nedenle yoğun bir şekilde süs bitkisi olarak kullanımı yaygın. Yaprak iki geniş yaprak e, altta rozet şeklinde yine yirmi ile elli santimetre arasında boylanır. E, çiçeklenme dönemi de yazın ortasından itibaren başlar. Toprak altında da beyaz renkli oval iki adet e, yumru oluşturur. Hemen yumrularını arkadaşlar e, söküyoruz buradan toprak içerisinde. Evet, söktüğümüz şu yumruların e, durumunu sizlere gösterelim. E, bu bitki salep olarak kullanımı pek yaygın değil. İki adet e, armutvari oval şekilli e, yumruları oluşturuyor. Ancak bu yumrularda glikomannan değeri çok düşük. Bu nedenle ticari anlamda salep özelliği yok. Bildiğiniz gibi salep üretiminde bu yumrular alınıp kurutuluyor ve toz haline getirilerek değerlendiriliyor. İşte bu bitki toz haline getirildiğinde salep özelliği görmüyor maalesef. Sadece e, bir orkide süs bitkisi olarak kullanılabilecek ve doğal alanlarda, ormanlık e, kenarlarında yetişen bir bitki. İşte Ardahan'ın yüksek rakımlı bir yaylasında bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.